Huzuruna çağırdığı zaman her namazın son rekatında selam vermeden önce bize okutturduğu bir dua, bir ayet var. Her selam vermeden önce nedir? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine. Devam edin. Yevme yakumul hesap. Bak çıktı geliyoruz. Değerli kardeşler, vallahi çok kötü gidiyoruz. Olup bitenlere dikkatle bakın, hatalara, yanlışlara, hırsızlıklara, haksızlıklara, işlenen cürümlere, günahlara, isyanlara, rezaletlere bakın. Hepsinin başı hesap gününün unutulmuş olmasından kaynaklanıyor. Öyle mi değil? Dünya Müslümanlarının içinde bulunduğu fitnenin, fesadın başında hesap gününü unutmuş olmaları geliyor. Yanlış hesap Bağdat'tan dönerdim. Hayır, yanlış hesap mahşerde meydana çıkacaktır. Bu hesap yanlış yapılmasın diye her namazın sonunda selam vermeden önce, dünyaya açılırken, biliyorsunuz namaz esnasında dünyayı tamamen geride bırakmış bulunuyoruz. Namaza dururken elimizin içi kıbleye doğru şöyle kalkıp da bak, elimizin içi kıbleye, elimizin sırtı diyelim, sırtı arkaya doğru kalkarken bunun manasını alimlerimiz de Ya Rabbi huzuruna geldim, dünyamı ve dünyalıklarımı iki elimin üstüne koydum, arkaya atıyorum, şimdi dünya yok ben varım ya Rabbi. Vallahi manası budur. Niye böyle yapıyorsun? Bak böyle yaparken elinin tersiyle dünyayı arkaya itiyorsun. Eğer dünyayı itemedin de hala namazdayken dükkanla meşgulsen, çekmen, senetle, müşteriyle geldi mi sen dünyayı geri atamamışsın ki dünyanın içindesin. Hakkıyla namaz kılanların Allah'ın huzurunda olduğu müddet dünyanın dışında olmaktır. Dünyadan nefes almaktan başka bir alacağı bir şey yoktur. Bakın namaz esnasında bir damla su içseniz namaz ne olur? Soruyorum. Su içiyorsun namazda ya, namaz ne olur? Bozulur, namaz kılmamış olursun. Dünyanın dışında olacaksın. Bir mercimeği çiğneyip tutsan namaz ne olur? Vallahi namaz bozulur. Namaz kılmamış olursun. Bak dünyanın dışında çıkacaksın. Dünya kelamı ah desen, yani bir sıkıntıdan dolayı ah diye bağırsan namaz ne olur? Yine bozulur. Bak dünya yok namazda Müslüman. Bizim kıldığımız namaz mı ya?
Namazda dünya kelamı yasak, bir damla su yasak, bir habbe, bir tohum çiğnemek yasak. Yalnız teneffüs edersin. Dünyanın dışında zaten elinin tersiyle dünyayı kaldırıp geriye atmadın mı? Ne işin var senin dünyayla namazda? Vah Müslümanlar vah, ne olacak halimiz ya Rabbi? Daha namazın sırrını, bakın mesela İslam'da hepimiz biliyoruz, hayırlı bir işe başlarken bir Müslümanın bir şeyi okuması vaciptir. Bunu Süleyman Çelebi, hepimiz mevlid dinleyen insanlarız. Süleyman Çelebi vacip olduğu cümle işte her kula, hayırlı bir işe başlarken vacip olduğu her insan bunu söylesin. Nedir bu? Besmele ya, besmele be kardeşim. Besmele çekmeden hiçbir hayırlı işe başlayamazsın. Eğer Müslümansan. Yemek yemeye besmele, su içmeye besmele, bir şeyi kaldıracaksın besmele, elbise, ne hayırlı iş varsa besmele çekmeden yapılan bir işin sonundan, hüsrandan başka bir şeyine geçmez. Vacip oldu. Süleyman Çelebi vacip. Kurban kesmek ne kadar vacipse hayırlı bir işe başlarken besmele çekmek o kadar vaciptir. Peki namazdan daha hayırlı, namazdan daha önemli bir ibadet, hayırlı bir iş yokken niye namaza Bismillahirrahmanirrahim diye başlamıyorsunuz? Bunu bilmeyen namazı yoktur. Lazım gelirdi ki elimizi kaldırırken Bismillahirrahmanirrahim. Heh, namaz başladı. Bakın besmele yoktur namazın başında. Ne vardı siz söyleyin, ne vardı? Allahu Ekber. Bunun manası var, sayfalarca izahı var. Ne olacak Müslümanların hali? Tekbirle, bakın besmeleyle namaza başlanmaz. Ondan sonra Sübhaneke'nin başında besmele var mı? Yine yok, bak besmele yine yok. Hani her hayrın başında besmele çekilirdi? Namazdan daha hayırlı bir iş mi var? Niye besmele çekmiyorsun? Bunun cevabını vermeniz lazım. Bunun manasını bilmeniz lazım. Araştırmamız lazım, soruşturmamız lazım, yaptıklarımızı bilinçli yapmamız lazım. Yoksa neticesinde hüsranda, ziyanda, zararda kalırız. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki: "Leyse lil mer'i min salatihi." Ne demek salat? Namaz. Leyse lil mer'i, el mer'ü kişi demek, insan. Leyse lil mer'i min salatihi illa ma akale minha. Bir Müslümanın namazdan hissesi, Namaz kılıyorsun mesela işte öğle namazı, cuma namazı neyse yarım saat, bir saat namaz kılıyorsun. Bu yarım saatlik 30 dakikalık kılınan namazdan bir Müslümanın payı, hissesi %100 olsa 30 dakikanın 30'u da ibadet. Ama hadis öyle söylemiyor. Leyse lil mer'i min salatihi, bir Müslümanın namazından payı, hissesi yoktur illa ma akale minha. Namazdayken kalbini, zihnini, beynini, kalbini Allah'a kaç saniye verebilmişse o kadar namazdan payı vardır, gerisi sokaktadır diyor. Sen namazda değilsin. Namaza durdun, gözünün önüne dükkan geldi. Ulan falan adam müşteri gelecekti, para getirecekti, çek, senet, Ali, Veli, peynir, ekmek. Vallahi sen namazda değilsin. Leyse lil mer'i min salatihi illa ma akale, aklını, fikrini namaza verdiği kadar namazda payı vardır. Kalıbı kıbleye doğru, kalbi ve zihni köye doğruysa o namaz değil. Neticesinden payın yok demektir ya. Çok mühim mesele bunlar. Değerli kardeşler, o bakımdan <clears throat> mümin olmanın, Müslüman olmanın önemini, Allah katındaki manasını, muhtevasını, içini ve iç yapısını bilmek lazım. Bakın bugün dünya üzerinde 1,5 milyar mümin olduğu söyleniyor mu, söylenmiyor mu? Ne dersiniz? Söyleniyor. 1,5 milyar. 1,5 milyar mümin ya, Subhanallah. Müthiş bir şey bu. Fakat soruyorum size, yeryüzünde gerek siyasette, dünya siyasetinde, gerek ticarette, gerek sanayide, ilimde, fende, fizikte, kimyada, matematikte, dünya üzerinde bu 1,5 milyar Müslümanın 1,5 gram ağırlığı var mı yok mu? Yoktur. Ya gördün mü bak, gördün mü? Dünya Müslümanların içinde bunu hale bakın. Yeryüzünde 1,5 milyar Müslüman olacak, bu Müslümanlar inim inim inleyecek. Şu anda dünyada en çok kanı akan insanlar kim siz söyleyin? Vallahi müminler, Müslümanlar. Irz ve namusları çiğnenenler Müslümanlar.
İşte dünyanın her akşam haber dinliyorsunuz yani bunları söylemeye gerek yok. Pakistan'da, Keşmir'de, efendim işte Filistin'de, Cezayir, say, her tarafta inim inim inleyen Müslümanlar değil mi? Niye böyle oldu Müslümanlar? Hani mümin, hani Müslim sıfatı ne oldu? Neden dünyanın üzerinde bir ağırlığımız kalmadı? Neden kuvvetli değiliz? Neden sözümüz geçmiyor? Neden meramımızı dünyaya anlatamıyoruz? Neden bu hale geldik?